Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğim oyunu çekiyorum arkadaşlar. Adını unuttum. Sesini biraz kısalım, çok sesi var. Arkadaşlar böyle bir şey. Beşiktaş'ız. Biz, ben seçmedim. Kendi kendime seçtim arkadaşlar. Yorumlara niye Beşiktaşlısın, Galatasaraylısın diye. Beşiktaşlısın adam ol, adamsın diyeceksiniz. Galatasaray, Fenerbahçe'de niye diyeceksiniz diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben seçmedim. Kendi kendine seçildi arkadaşlar. Lütfen kötü kötü yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Kötü kötü yorumlar olduğunda yani sinirlenmiyorum arkadaşlar size. Biraz üzülüyorum. Arkadaşlar storylerimi de storieslarımı da çok güzel izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. İzleyenler like çok atmış. İzlenmiş üç bin beş yüz. Hani abonem de yirmi yedi abone. Güzel arkadaşlar abone. Kendine büyük elbiseyi niye getirdin?
<laughs> Elbise.
Hamza sen olur lan.
Olur. Üstlerimizi değişik mi abimle?
Boş ver.
Ben videoda sanıyordum.
Arkadaşlar bu ne zaman giriyor acaba? Ha böyleymiş. Ha böyle geçelim arkadaşlar. Of, nasıl bir oynayış? Ha tamam, bunlar da PES gibi bir şey işte. Biraz bilmiyorum arkadaşlar maçı ama yani nasıl, daha yeni yüklediğim için. Başladık. Hadi bizdeymiş ya top. Başladık. Betoro. Betoro verdi pasını. Gagnon. Gagnon ara pasını verdi. Biraz FIFA'ya benzer ama FIFA'dan daha düşük şeyi var. Sütümü çektim. Gol! Gol! Muhand. Geçelim golümüze hemen. Güzel oyun arkadaşlar. Kötü oyun değil. Siz de yükleyin isterseniz. Bassın. Baskı yapıyoruz. Baskı yapıyoruz. Baskı. Aldık topu. Gidiyoruz. Çalımını atıyorduk dedik. Hayır. Arkadaşlar oyunu bilmeden bile yeniyorum adamı. Lan hayır. Hayır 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 hayır. Yakalayabilirsem arkadaşlar yakalayacağım arkadaşlar. Çok fena çalımlar atıyor bana. Bot ama ben yine de yenilebilirim. Yine gelebilirim. Yakalayın şu adamı, yakalasanız oğlum. Tek ben mi oynayacağım? Nasıl yakalayayım oğlum ben adamı? Gol yiyorduk. Allah vermedik. Emir kapat. Emir kapat.
Yaşaydık çok kötü olurdu. Kaleci vuruşumuz böyle başladı. Aldık. Bastık. Arapasını attık. Bir tane daha attık. Bir tane şöyle uzağa attık. Bir tane de şöyle önümüze attık.
Hadi devam edelim. İşim var senin burada.
Vurduk.
Kimle?
Dilini çıkartırım çocuk.
Taç. Kapıyı kapat.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun ya? Gel abi sana gel.
Şut. Ve gol! Kendi kalesine atıyor. Kendi kalesine atıyor. Kendi kalesine atıyor. Çok güzel bir gol attı kendi kalesine. Sandı kendine gol sayılır sandı. Tank. Verdi pasını Amral'a. Berişte. Turhan. Turhan. Verdi pasını Ortik'ten. Amert. Aldı. Alamadı. Betoro'ya geçemedi top. Dedik. Gitarı aldı. Yine Betoro'ya geçemedi dedik. Bu sefer verdik. Betoro basıyor. Betora. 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 Uzaklardan deneyeceğim diyor. Betora. doksana çakıyor Betoro. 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 Çok güzel gol ile üç sıfır yapıyor. Amra. Tank. Tank. Tank gibi. Tank gibiydi. Ama bizimkiler Betaro. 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 Betoro birazdan uzaklardan vuracağım dedi. Betoro. Betoro. Yine doksana. İkinci golü. Betoro. Ve beş dakikaya vardık. Maç ne zaman biter? Çok uzun maç değil. Yok. on dakikalık bir maç olacağını belli etti. Dedik. Verdik pasımızı.
Taha abim çağırıyor.
Hop dedik. Hayır hayır dedik. Hayır dedik. Hayır dedik. Çeviremez dedik. Uf. Hayır. Hayır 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 hayır. Verdik pasımı. Minnohontu. Minnohondu. Minhondu. Çok güzel vuruştu. Biraz yukarı çıktı. Ve maçın son dakikalarına geliyoruz. Artı dokuz vermiş. İlk defa görüyoruz dedik. İlk defa görmüyoruz. Mikoro çok hayır.
Yine kaçırdı. Artı dokuz nasıl bir artı dokuz? Niye artı dokuz? Ve geçelim buraları hemen. Geç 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 geç. Hızlı geçiyor. dört sıfır yeniyoruz. Burada kime koyayım arkadaşlar? yetmiş yedi seksenlik oyuncularımız var. Güzel kadro o kadar da abartılı değil ama arkadaşlar. Güzellerimiz de var yani. İki tane güzelimiz var yani. Güzel oyuncu var. Amra. Candiz. Tank. Tank. Tank gibiydi ama bizimkiler de tank gibi. Beşiktaşlılar dört sıfır bunları yeniyor. Bilmediğim takımı. Bakayım biliyor musun? İzmirspor herhalde. <laughs> İzleme yazıyor ya. Verdik pası Betoro. Betoro. Betoro çalımlıyor. Betoro. Betoro. Betoro koşuyor. Betoro'ya kimse yetişemiyor. Betoro. Eline çarptı. Yoksa o kadar abartılı gitmez o dediler. Nasıl taşmadı ya? Verdi. Bas diyor ileri. Git diyor ileri. Verdi. Uran alamadı. Hadi be, Uran'a gitmedi top. Betoro. Betoro. Betoro bu sefer yavaş vuracağım dedi abi. Hayır dedi. Betoro'ya geçmedi top dedi. Aa, Betoro'nun golü üç gol atacak adam diyor artık yani. üç gole çok yaklaştı. Hadi lan hadi. Ya, alırsınız o topu. Ya seksenlik oyuncumuz var ya bizim. Burada dedik. Betoro. Betoro'nun önüne top geçti. Betoro. Benim adamım. Betoro. Üçüncü gol. Hat-trick yapıyor Betoro. Ve arkadaşlar kaçıncı dakika? yetmiş birinci dakika. Maç beş sıfır. beş sıfır. Beşiktaş böyle bir skora ilk defa geliyor herhalde. Bir kere on sıfır yenmişliği var. Dedik. Hadi bakayım dedik. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tutun. Hayır be hayır be. Verdik. Hayır. Hadi be. Öksüz. Evet, Türk arkadaşlar bunlar. Bayağı bir Türk var çünkü. Amran var. Cerihan. Cerihan. Ve alamadı. Oha hocam. Versene faul. Ya bir de bir kere faul kullanalım. Bir şey kullanalım bari.
Hadi bas. Amrabat. Amrabat çalımını yedi. Hayır diyor. Tank geldi. Tank atamaz tabii o golünü. Tank ama mermi gibi bizi kullanabilir dedik. Ama tank golünü atamaz. Amart. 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 Uran. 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 Verdi pasını, gitmedi o topa. Hadi be. Ne oluyor be? Hayır. Bunu biz girsinler hadi. Değişiklik var. Değişiklik var. Oyun dursun, oyun dursun. Değişiklik var. Hiç değişiklik geçerim biz direkt arkadaşlar. Siz görmenize gerek. Ve maç bitti. yüz elli parayı kazandık. Oyuncu da alabiliyoruz. yetmiş üçlük.
Kimi çağırdın?
Seni çağırmadım mı? Ve Beşiktaş beş sıfır Muhammed puanlama. Puanlamaya bakıyoruz ve biz birinciyiz.
Kedi misin?
Ee?
Hocam kaç dakika?
Arkadaşlar transfer dönemine bakalım. Transfer birilerini edelim dedik. Ama bin iki yüz falan beş bin bin liramız var. Oyuncu bırak bak. Oyuncu bak diyoruz. Bunlar bize olanlar herhalde arkadaşlar. Bize olanlar herhalde. Onayla. Bize olanlar herhalde. Sattık. Sattık. Güzel oyuncumuzu sattık arkadaşlar. Gidip bir tane oyuncu alalım hemen. Bir oyuncu alalım. Bir oyuncu alalım bize. Satış herhalde burası. Takım diyor. Oyuncu bırak. Neymiş burası? İşe al. İşe al diyoruz. Para geldi. Sen de gel. E, takımımız biraz gelişti. Uyarı diyor. Ne uyarısı ya? beş saniyelik reklam arkadaşlar, zaten hemen bitecek. Uyarı bana ne? Uyarıdan. Takım nerede takım? Takım nerede kardeşim? Takım. Takım nerede? Takım yönet. yetmiş dörtlük R V nereye koyabiliriz? Şuraya koyarız. R V geçti. L V. L V de burası. Arkadaşlar kadromuz böyle bitiyor. Şu seksenlik S T P'yi satmasaydık keşke. Daha oyuncu alamıyoruz. Niye ayıramıyoruz ya? Ne diyor? Yedekler mi eksik diyor. İşte bu videonun da sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler ederim. Görüşürüz ve bye.